Evet. Dedi ki لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَسَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Yemin olsun ki Allah müminlere ihsanda bulundu. Onlara kendilerinden bir peygamber göndererek, kendi içlerinden bak. Ne demek bu? Uzaydan gelme değil. Yani bu şu demek. Nesebini tanıdığınız, soyunu tanıdığınız, halini bildiğiniz, dilini bildiğiniz, kavmini bildiğiniz, kabilesini bildiğiniz, soyunu, sülalesini bildiğiniz bir peygamber gönderdi. Çok iyi tanıyorlar. Çok iyi biliyorlar. Ahlakını, yaşantısını, dürüstlüğünü, sadıklığını, her şeysine o kadar vakıflar ki. Yani aslında onlar için hiçbir itiraz yok ama inat var ya, inat. Onları bu hakkı görmekten engel oluyor. Hakka sanki onlar adına bir bu inatları perde çekiyor adeta. Evet, bu peygamber işte onlara, müminlere nasihat edicidir. Onlara şefkatli davranıcıdır. Ve Allah'ın ayetlerini onlara okur. Onlara Allah'ın ayetlerinin lafızlarını, sözcüklerini ve manalarını öğretir. Onun için tefsir ilk önce hadisten başlanır. Allah-u Teala'nın muradını en iyi bilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Önce onun hadislerine müracaat edilir. Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri, sonra Kur'an'ın hadisle tefsiri, sonra Kur'an'ın sahabe sözüyle tefsiri, sonra Kur'an'ın tabi'in sözüyle tefsiri, sonra da Kur'an'ın Arap kelamıyla tefsiri. Ama şimdilerde Kur'an'ı sadece fikrine, aklına, heva ve hevesine göre tefsir edenler türedi gitti. Neuzubillah.